Merhaba dostlar, hepimiz rüya görürüz. Bazı rüyalar haberci rüyalardır. Bugün size rüyada deprem görmek ile ilgili detaylı bilgi vereceğim. Tabir bakımından zelzele, yer sarsıntısı, sallanmak ve deprem aynı anlama gelir. İşte tüm detaylarıyla kişinin rüyasında deprem olduğunu görmesinin tabiri. Rüyada dünya genelinde büyük bir deprem olduğunu görmek, ülkeler arasında savaş çıkacağına yorumlanır. Rüyada deprem olduğunu görmek, alimler arasında çıkacak görüş ayrılığına, çıkacak fitneye ve olayların yaşanacağına delalet eder. Rüyada deprem görmek yahut rüyada deprem olduğunu hissetmek, yakında yaşamınızda değişiklikler olacağına işaret eder. Bazen rüyada görülen depremin şiddetine göre kıtlık ve hastalık olarak da tabir edilir. Rüyada bulunduğun yerde depremin olması, o yerden başka yere göç etmeye, mekan değiştirmeye delalettir. Derler ki rüyanızda gerçek hayattaki gibi depremi yaşamak, feryat etmeye, karmakarışık sözlere, can sıkıcı haberlere ve sırların meydana çıkmasına işaret eder. Her şeyin en güzelini ve doğrusunu ancak Allahu Teala bilir. Rüyada deprem olduğunu ama yıkım olmadığını görmek, hayatınızda dönüm noktasında olduğunuza işarettir. Bazı konularda karar vermekte zorluk çekeceğinizi gösterir. Bir başka yoruma göre de bu bir uyarı rüyasıdır. Rüyada deprem olduğunu görmek ve sallanmak, iş ile ilgili konulara yorulur. Kişinin iş hayatında sıkıntılar çekeceğine işaret eder. Rüya sahibinin iş değiştireceği ya da işten çıkarılacağı gibi anlamları da olabilir. Rüyanızda deprem meydana gelmesi sonucu dağın sarsılarak yerinden oynaması, halka gelecek olan şiddet ve korkuya delalettir. Rüyada depremden kurtulmak, kişinin hayatında zorluk çekeceğini ve olaylar ile başa çıkmaya çalışacağına işaret eder. Yaşayacağı her türlü zorluğu kendi çabasıyla düzelteceğine ve üstesinden geleceğine yorulur.
İbn Şirin Hazretlerine göre rüyada deprem olduğunu ve evin sallandığını görmek, depremin şiddetine göre bölge halkına söz sahibi birinden sıkıntı ve bela geleceğine delalettir. Rüyada evinin sallandığını gören rüya sahibinin ve hane halkının büyük sorun ve musibetlerle uğraşacağına yorulur. Rüya sahibinin ailesinden birinin ihanet ya da hastalıktan dolayı ayrılacağı, aile içi huzurun bozulacağı anlamına gelir. Bazı tabircilere göre deprem hayırlı bir rüya olarak yorumlanır. Rüyada deprem olması o bölgede iş hayatında ve geçimde meydana gelecek canlılığa, rüya sahibinin hayatı iyi idame ettireceğine ve iyi atılımlar yapacağına, çok para kazanacağına delalet eder. Rüyada depremi yaşamak kişinin iş hayatı için olumlu olaylara da işaret edebilir. Atacağı yeni adımlar ile sosyal ve iş hayatında olumlu gelişmeler olacağına, para, mal, mülk miktarının artacağına işarettir. Rüyada depremi yaşamak farklı anlamlara da gelse önceliğimiz rüya görenin her tür rüyasını hayra yormasıdır. Rüya mesajdır. En doğrusunu Allah bilir. Hayırlı rüyalar dostlar.